Evet dostlarım, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bakın dostlarım, şu anda soğuk kar biyomundayız. Geçen bölüm dostlarım, yani yepyeni bir seriye dostlarım direkt başladık diyebiliriz. Biliyorsunuz ki dostlarım, geçen bölüm Cassandra Rosenberg efsanesi bir anda ortaya çıktı. Ve dostlarım bize 50 kadındaki bir efsaneyi bahsetti. Yani dostlarım size şöyle kısa bir özet geçeyim. Zaten şu an dostlarım çıkan kartlardan da gidip önceki bölümü izleyebilirsiniz ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Neden burada olduğumuzu mesela direkt anlayabilirsiniz. Dostlarım geçen bölüm Bobby git sen, gidiyorum Bobby git sen. Dostlarım bakın geçen bölümde Bobby bana dedi ki, Bobby bana Discord'dan biliyorsunuz bir mesaj yazmıştı. Ve sunucuya girdiğimde dostlarım Bobby bana peşimizde 50 kadında bir efsane olduğunu söyledi. Ve ben dostlarım dün ben bu videoyu yaptıktan sonra 50 efsanesi biraz araştırdım. Dostlarım internette yazanlara göre 50 efsanesi bir İspanyol efsanesi. Hatta şöyle söyleyeyim dostlarım, hani 50 efsanesi ya, El Arcos efsanesiyle de bir bağlantısı olabildiği söylenilebiliyor dostlarım. Öyle diyebilirim. Bobby ilerle, ben geliyorum arkamdan. Şimdi dostlarım ne yapacağız? Şu anda dostlarım bu ilk koordinat 586 54 6678'e gitmeye çalışacağız. Yani nasıl olur bilmiyorum. Bobby de dostlarım beni orada bekliyor sürekli. Şimdi dostlarım o zaman follow me boralo. Geliyorum Bobby, sen ilerle. Dostlarım o zaman şimdi biz bu ilk koordinata biraz ilerleyelim. Yani karşımıza bir şey çıktığında tekrardan kaydı açarım. Dostlarım bakın aradan neredeyse yarım saat geçti. Yani çok yakınız şu anda. Her an bir tane ev karşımıza çıkabilir. Yani şu an ben Bobby'yi takip ediyorum. Bobby'de çünkü tam koordinat var. Hani şu an bak şu an ciddiyim, bak çok yakınız şu an. Aşırı bildiğin yakınız yani, her an bir şey çıkabilir. Aha dostlarım geldik. Galiba geldik gerçekten. 586 54 6678 586 54 6637. Tam dostlarım Cassandra'nın verdiği koordinat tam burası bakın. Ev demek ki burası. Bobby. Peki bir dakika, şu an evin içine girecek miyiz yoksa evin içine girecek miyiz acaba? Dostlarım ben direkt Bobby'ye hemen şunu yazacağım. Will we going? Dostlarım Bobby'ye şöyle bir şey yazdım. İçeri girecek miyiz diye sordum. Bobby içeri girecek miyiz? Ona göre şu hareket edelim. Valla dostlarım bakın şu an nasıl bir şey olacak tam olarak bilmiyorum. Bobby yazdı. Let's try to look in front of the eyes outside. Dışarıdan içeriye bakmaya çalışalım. Ne yazdı? Tamam. Dışarıdan içeriye o zaman direkt bakacağız dostlarım. Yani bak daha mantıklı bir şey söylüyor. Okey Bobby gel. Yavaş bir şekilde dostlarım. İlerlemiyorum ha. Yavaş bir şekilde evin dış kısmından dostlarım içeriye bakalım. Çünkü her an yani belki 50 efsanesiyle belki burada karşılaşabiliriz. Dışarıdan camlara bir bakalım hele.
Burada kimse yok. Valla dostlarım şu an ne yapacağız bilmiyorum. İçeride birisi yok. Bu ev bu nasıl bir ev abi burası? Bir de her gördüğüm evde dostlarım hep böyle bir şeyler oluyor. Yani genelde bu tarz evler Code-Man sunucusunda da var. İşte birçok evrende dostlarım böyle bu tarz evler var. İçeride dostlarım cidden kimse gözükmüyor. Kimse yok. Dostlarım hiç kimse gözükmüyor. Bobby nerede o zaman? Bobby'ye desek eve girelim. Ha? Bobby yazdı. Enter the go to home. Eve girelim yazdı. Valla Bobby emin misin tam olarak girmeye? Ya karşımıza şimdi bir şey çıkarsa? Ama yine de tamam. Hadi girelim. Gel. Dostlarım bu evin kapısı şeydeydi, oradaydı zaten. Oyun dondu ha. Dostlarım şu an ne olacak hiçbir şey bilmiyorum. Valla bir de bu evren biraz beni çok korkutuyor. Çünkü tam o an nasıl bir evrendeyim bilmiyorum. Yani önce mesela Code-Man evrenlerinde olsaydım derdim mesela şu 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 evrendeyim. Ama şimdi bu evren de biraz sıkıntılı. Bobby. Hazırsan girelim mi? Girelim mi Bobby? Dostlarım giriyorum. Girdim. Ben evin üst katlarına bakayım o zaman. Bobby aşağılara bak sen, tamam mı? Ben üstlere direkt bakayım. Sen aşağılara bak Bobby. Ben direkt dostlarım ben direkt üstlere bir bakayım. Elime alev silahını alayım. Burada biri var mı? Yok. Dostlarım şu an aşırı korkuyorum çünkü elim ayağım şu an bak titriyor. Her an biri çıkabilir diye korkuyorum. Arkamda biri falan yok değil mi? Tamam. Burada da kimse yok. Bu ne? Burada bir şey yok. Dostlarım şu an ben evin üst taraflarına direkt bakıyorum. Hani belki bir şey falan çıkar ya. Burada biri var mı? There is nothing here. Bobby burada biri yok diyor. Geliyorum Bobby, bekle bir. Bir buraya bakayım. Burada da kimse yok. Ben de aşağı ineyim Bobby'ye diyeyim. Geldim Bobby. Dostlarım Bobby ne yazmıştı? There is nothing here. Burada kimse yok yazdı. Ben de aynı şekilde onu sorayım. Dostlarım Bobby'ye şöyle bir şey yazdım yukarıda. Ben de yukarıda kimseyi bulamadım direkt yazdım. E peki şimdi bu ev kazandıran verdiği ilk koordinat. İlk koordinatta da şu an bir şey yok. O zaman ne yapacağız şimdi? Diğer koordinata mı acaba gideceğiz? Bobby onu yazsın bir. Şimdi acaba diğer koordinata mı gideceğiz? Çünkü burada kimse yok. Ya da bakmadığımız bir yer daha bir yerler var mı? Acaba bakmadığımız bir yerler var mı ya bu evde? Biri falan olabilir mi ya da bilmiyorum. Bobby yazdı. We will go to two coordinate. O zaman ikinci koordinata gidelim yazdı. Yani bu evde başka bir şey yoksa, yani bakmadığımız bir yer yoksa o zaman ikinci koordinata direkt gidelim Bobby. Hadi o zaman gidelim. Lan. Dostum ağlama sesi geliyor.
Bir dakika lan, ağlama sesi geliyor. Dostlarım az önce duyduğunuz ağlama sesi geldi. Nereden geldi? Bir dakika. Buradan mı geldi? Daha hiçbir şey duymadım ki. Ağlama sesi bir anda geldi. Evet. Bir kızın ağlama sesi geldi. Bir dakika, yukarıda mıydı? Yo, ben buralara baktım, evet. Bir dakika dostlarım, bir ağlama sesi geldi. Nereden geldi o? Yo. Bir dakika, birisi var mı acaba burada? Ben sohbete onu yazayım. Is there anyone yazdım. Dostlarım şu an sohbete kimse var mı diye yazdım. Bakın bir ağlama sesi geldi az önce. Bak bir daha geliyor. Aşağıdan geliyor. Bir dakika, aşağıdan geliyor, dur. Dur, cidden aşağıdan geliyor. Çeki bir. Nereden geldi? Bir dakika, dışarıdan mı geldi? Dışarıdan geldi. <gasps> Ananı! Hayır, dur, dur. Dostum bundan geliyordu. Bu kim? Bir dakika. Stop. Who are you? Erlik mi lan bu yoksa? Bir dakika, erlik olabilir bu. Dostum bu erlik olabilir. Dostum cidden erlik olabilir. Dur. Hayır. Hayır hayır hayır. Gelme. Gelme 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 gelme. Gelme. Dur lan, dur dur dur. Bobby calm down. Bobby aşağı gel. Bobby aşağı gel. Dostum bak geldi. Anlam veremiyorum dostum. Bakın Bobby ile Erlik şu an birbirlerine bakıyorlar. Erlik. Erlik yazdı. Dostum bu demek Erlik'miş. Erlik ne yazdı? Bakıyorum da Bobby. Buraya gelmeye cesaret etmişsin. Bir dakika. Erlik. Beni dinle. Erlik beni dinle. Beni dinle. Bak bana. Bana bak. Bak Erlik, bunu konuşarak da halledebiliriz. Bak beni dinle. Oradaki kızın ismi artık nedir? Belki bu Cassandra'nın kardeşi, Cassandra'nın kız kardeşidir belki. Beni dinle. Sana şimdi şunu söyleyeyim. Bak birlikte bunu konuşup halledebiliriz, tamam mı? Konuşarak bak bunu halledebiliriz. Beni iyi dinle şimdi. Beni şimdi iyi dinle. Let's settle this amicable. Give us your friends. Dostum Erlik'e şu an şöyle bir şey yazıyorum. And we'll do whatever you want. Dostum Erlik'e şöyle bir şey yazdım. Bunu konuşarak da halledebiliriz. Bak Erlik beni dinle. Bak bunu konuşarak da halledebiliriz, tamam mı? Sen bize arkadaşlarımızı geri ver. Bize senin her istediğini yapalım. Erlik yazdı. Cesur çocuksun ama benimle baş edemezsin Boralo. Dostlarım bana gelmiş diyor ki cesur çocuksun ama benimle baş edemezsin. Lan ben seninle nasıl baş edemem? Tamam evet, başka özelliklerin olabilir. Do you know who I am? Benim kim olduğumu biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Senin kim olduğunu tam bilmiyorum. Ha ben senin kim olduğunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur? Ben bunca zaman kaç tane efsaneyle karşılaşmışım. Kaç tane efsaneye karşı mücadele etmişim. İlla kalkıp uzaktan bilgisayar kapatabilmen önemli bir özellik mi? Ha? Uzaktan kalkıp bilgisayar kapatabilmen önemli bir özellik mi? Biz zamanı durdurabilen efsaneyi yok etmiş insanız. Tamam, zamanında bana tekrardan açılmış olabilir. Ama biz yani bu senin özel gücün anlamına gelmiyor.
EL-Lick yazdı. Abi, Bobby dur. Lan Bobby çıktı. Bobby üzerine koştu. Bobby left attı. Dediği doğruydu. Dostlarım EL-Lick uzaktan bilgisayar kapatabiliyor galiba. Bakın Bobby üzerine koştu gibi bilgisayara ya ne oldu artık bilmiyorum. Bobby bir anda oyundan çıktı. Hata mı oldu acaba? Sunucunun lagından dolayı mıydı? Vallahi veremiyorum. Vallahi anlam veremiyorum. O ne lan? Dostlarım EL-Lick yere kitap attı. Alsam mı gidip? Vallahi dostlarım alsam şimdi yere bir tane kitap attı. Onun ne vardır acaba onda? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum şu an. EL-Lick yazdı. Kitaptaki görevleri 48 saat içerisinde yaparsan arkadaşlarını alırsın ve buradan gidersin. Ama eğer yapamazsanız buradan çıkamazsınız yazdı. EL-Lick gitti. Dostlarım EL-Lick gitti. Abi, ben ne yaşadım oğlum az önce? Dostlar ben az önce şimdi ne yaşadım lan? Bak. EL-Lick efsanesi karşımıza çıktı. Ve dostlarım bakın. Fark ettiyseniz geldiği gibi, tamam mı? Bir şeyler yazdı, tamam mı? Bobby çıktı oyundan. Bobby hala daha gelmedi bu arada. Dostlarım Bobby'nin muhtemelen bilgisayarı kapandı. Yani dedikleri doğruydu bakın. Çünkü yani dostlarım şöyle söyleyeyim. EL-Lick bilgisayar kapatabilen bir Minecraft efsanesi. Yani evet araştırmıştım. Yani araştırdığımda sadece İspanyol bir efsane olduğu gözüküyordu ama dış görünüşü, skin'i falan sadece yoktu. Ve bu bana dostlarım bir şey yazdı. Dedi kitaptaki görevleri 48 saat içerisinde yaparsan arkadaşlarını kurtarırsın. Bu kitapta ne yazıyor? Bir dakika alsam mı direkt? Yine aynı kitap. Yine normal. Bakıyorum ya. O Samantha buradaydı. Bir dakika. Samantha? Samantha da gitmiş. Dostlarım bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın. Muhtemelen bu sarı olan kişi dostlarım Cassandra'nın bence kız kardeşiydi. Ve dostlarım biliyorsunuz hani dedi ya Cassandra benim kız kardeşim de EL-Lick'in elinde. Bir dakika bu kitaba ne yazmış? Dedi ya kitaptaki görevleri 48 saat içerisinde yaparsan. Ya oha ama bu ne? 5260 elmas, 4280 altın, 3990 demir, 6000 de kömür. Ya abi. Ya biz nasıl bir efsaneye bulaştık? Yani Bobby. Bobby siz nasıl bir efsaneye bulaştınız oğlum? Siz nasıl bir efsaneye bulaştınız lan? Ya adam bana dünyanın kaynağını istiyor. Ve bana diyor ki 48 saat içerisinde bunları topla. Ulan 48 saat içerisinde zaten maksimum madene girsen maksimum bir günde 120 ya da 60'a yakın elmas toplarsın. Altın ya da demir toplarsın yani. Hadi gittin bir gün boyunca full madende topladın. En fazla 3 stack kalkıp demir toplarsın. Ulan 3 stack demir de kaça denk geliyor? 64, 128.
256 mı? O tarz bir şeye denk geliyor. Adam benden 3990 demir istiyor. 5260 elmas istiyor. 4280 altın istiyor. 6000 de kömür istiyor. Allah'ım yarabbim ya. Ya Codeman bitiyor. Codeman bitiyor, başkası geliyor. O bitiyor, başkası geliyor. 48 saat içerisinde bir de bana adam utanmadan bana diyor ki 48 saat içerisinde kalk bir de git bunları topla. Başlarım senin şimdi elmasına şeyine ya. Bu ne abi? Bunlar komutla alamaz mıyız? Biz bunları bir şekilde yapamaz mıyız? Bu Bobby nerede? Ya Bobby oyundan çıktı. Ben Bobby'yi aktif olamıyorum. Bobby Discord'da hiçbir şekilde aktif değil ki. Adam çıktı daha gelemedi. Hay böyle işin ya. Vallahi dostum böyle işin. Vallahi gitsin böyle işin ya. Abi ben nasıl bir efsaneye bulaştım ya. Bobby girdi. Dostum Bobby girdi. Gel gel Bobby gel. Ha geldi. Hoş geldin Bobby. Sana dedim 52'nin üzerine koşma diye. Niye bir anda adamın kalkıp üzerine koşuyorsun? Ya dostum bu da ayrı bir şey ya. Vallahi bak bu da ayrı bir şey. What happened? Az önce ne oldu diyor. Elini körü oldu Bobby. Ne oldu az önce? Ellik dünyanın kaynağını şimdi bizden kalkıp istiyor. Şimdi gel ben buna bir de uzunca anlatayım. Dostum Bobby'ye direkt şimdi uzunca bir şekilde şöyle yazacağım direkt. Captive here. Dostlarım Bobby'ye direkt anlattım. Al şu kitabı da sana atayım. Bak kitabın içine bak. Kitabın içine bak, neyle karşılaşacaksın. Gördün mü kitabın içine Bobby? Adam bize gelmiş utanmadan 48 saatte 5260 elmas diyor. 4280 nedir, nedir artık? Altın istiyor, kömür istiyor, 6000 tane kömür istiyor. Al Bobby. Yeni efsane. Hadi bundan nasıl peki bahsedeceğiz ha? 50 efsanesi karşımıza çıktı. Hadi biz bundan şimdi nasıl başlatacağız Bobby? Bana onu söyle. Ne yapacağız? Ha? Söyle söyle ne yapacağız onu söyle bana. Kitaptaki şeyleri gördün mü? Acaba dostum biz bunları komutlarla alamaz mıyız Bobby? Komutlarla alabilsek var ya. 48 saat süremiz var. Vallahi dostum ben de bilmiyorum. Şimdi yani ben böyle bir efsane olduğunu nereden bileyim ki abi? Öyle bir efsaneye kalkıp bulaşmışlar ki bunlar. Öyle bir efsaneye kalkıp bulaşmışsın ki Bobby. Adam bildiğin yani istediğini yapabiliyor dostlarım, yani her şeyi yapabiliyor. Bobby yazdı. What will do you now? Şu an ne yapacağız diyor. Vallahi Bobby ben de sana soruyorum, ne yapacağız şimdi? Dostlarım hiçbir şey bilmiyorum. Artık nasıl bir şey yaparız? Yani ya komutlarla almaya çalışacağız. Yani bilmiyorum şimdi komutlarla alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Hiç bilmiyorum. I don't know diyerek yazacağım. I don't know. Hiçbir şey bilmiyorum dostlarım. Yani şu an Bobby ile birlikte düşünmeye bakacağız. Artık bunu da dostlarım diğer bölümde sizlerle birlikte göreceğiz. Yani umarım dostlarım, yani Bobby ile şu an konuşmaya çalışacağım. İnşallah komut bloklarıyla, yani komut bloğuyla almaya çalışabiliriz diyelim. Artık Bobby ne olursa olsun ama şu şeyleri bir an önce halledelim. O zaman dostlarım artık ne yapacağız? Diğer videoda sizlerle birlikte göreceğiz.